İ S G'nin önemi iş güvenliğinin.
Evet, sallandım ama düşmedim.
Askıya aldı, emniyet kemerini testi yapıyoruz. Yaklaşık seksen beş kilo.
Kendimi, kendimi calas kanına asılmış dana gibi hissediyorum abi.
Arkadaş.
Oğlum ben, sen olmasan, ben tek kalsam ben kurtulamam ki bundan.
Neden? Direkt sağ soldan tutunuyorsun. Arkanı dön.
Dönemiyorum ki.
Dön arkanı dön arkanı. Ha?
Şimdi
Ha. Şimdi bastın ayağını.
basamadım.
Kuvvetini al. Kemere fazla yüklenmiyorsun. Normalde yüksek katlarda halat asılıyor yukarıdan aşağı, tamam mı?
Bu boynuma dolanırsan ne olacak?
Yok, o boynuna dolanmaz. Bunda bir de şoklayıcı, şok emiciler var. Şöyle kat kat durur, tamam mı?
Bak mesela orada tehlike var diye gidemiyorum.
O şok emiciler var şöyle kat kat, tamam mı? Düştüğün anda şey e, nasıl diyeyim sana?
Yaylı mı?
Bir anda böyle lap diye yükü boynuna bindirmiyor, sırtına bindirmiyor veyahut da kasıklarına. Şey olarak böyle kat kat açılıyor, tamam mı? Zikzak zikzak böyle pat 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 öyle yavaşlatıyor. Bir de yukarıdan en tepeden halat bağlanır, tamam mı?
Hı hı.
Halat tepeden aşağı sarkıtılır bina boyunca.
Komando gibi.
Çok yüksek katlı. Ev tutucu dediğimiz şeyler var.
He.
Halata geçirilir. Bu mapada ev tutucuya takılır.
Yukarı geldi.
Ev tutucuya takılır bu da. O da böyle e, inmek istediğin zaman az az açıp açıp kat kat aşağı inersin.
He, komandoların kayıştığı gibi şeyden kayıyorlar ya.
Ha.
Kuleden.
Onların adı ev tutucu.
He. Şimdi bu olmasaydı ben düşecektim, ava gidemeyecektim, değil mi?
Evet, kapatıyorum videoyu.